İDEF 2023'ten herkese merhabalar. Şu anda BMC standındayız ve yanımızda BMC CEO'su Sayın Murat Yalçıntaş var. Murat Bey merhaba.
Merhaba Anıl Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Sizi görmek büyük mutluluk.
Çok teşekkür ederim. Sizi de görmek mutluluk, tabii ki büyük mutluluk. Ancak BMC standındaki araçları, kara platformlarını görmek çok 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 daha bir büyük mutluluk.
Sağ olun.
Çünkü uzun süredir bekliyorduk.
Sağ olun. Çok teşekkür
Hemen yanımızda yeni ALTAY Ana Muharebe Tankı var.
ederim. Evet.
Kısa süre önce Türk Silahlı Kuvvetleri'ne testler amacıyla teslim edilmişti.
Evet, doğru.
Son durum nedir acaba?
Şu anda testler son derece başarılı bir şekilde devam ediyor. Diğer bileşenler, diğer alt sistemler var. İşte biliyorsunuz büyük vakıf şirketlerimiz var. Aselsan gibi, Roketsan gibi, Havelsan gibi, MKE gibi. Onların alt sistemlerin denemeleri devam ediyor. Öte yandan bizim seri üretim için yatırımlarımız devam ediyor. Dolayısıyla Allah nasip ederse herhalde birkaç ay sonra bir başka müjdeyle gene sizinle beraber olacağız. Yok, birkaç ay sonra.
Ayrıntı yok. Birkaç öz.
Biliyorsunuz söz veriyoruz, sözümüzü tutuyoruz. Yapacağız demiyoruz. Her zaman için yaptık işte bakın diyoruz. Birkaç ay sonra da gene sizinle beraber yaptık işte bakın diyeceğimiz bir şey olacak inşallah.
Yani merakla bekliyoruz o zaman Altay tarafını. Tabii sizin paletli tarafınız Altay'la sınırlı değil. Aynı zamanda yeni fırtına obüsünün de üretimini gerçekleştiriyorsunuz. Şu ana kadar kaç adet üretim ve teslimat gerçekleştirdiniz? Orada bir motor sorunu vardı. Siz bu motor sorununu çeşitli kanallarda da çözmeyi amaçlıyorsunuz.
Doğru.
Biraz değerlendirebilir misiniz süreci?
Yeni fırtınamız da burada. Belki arkadaşımız onu da gösterir.
Tabii.
Müsaade ederseniz rakam vermeyeyim. Ama şunu söyleyebilirim. Fırtınanın üretimi son derece başarılı bir şekilde devam ediyor. Aynı Altay'da olduğu gibi elbette fırtınada da bir güç grubu problemi demeyeyim de aşılması gereken bir meydan okuması vardı istiyorsanız bu şekilde söyleyelim. Şu anda fırtınaların güç grubu dost ve müttefik bir ülkeden geliyor. Ama yanında işte BMC Power Stand'imiz var. Orada da gördünüz. Yerli fırtına güç grubu çalışmamız devam ediyor. Birkaç seneye kadar fırtınalarımızda inşallah yerli güç grubuyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve aynı şekilde de dost ve müttefik ülkelerin ordularında da hizmet vereceğiz. Ben bu fuarda şunu gördüm. Diğer fuarlarda da vardı ama işte iki günde özellikle yurt dışındaki ordulardan fırtınaya muazzam bir talep var. Herhalde en son dünyada olan çatışmalar bu boyda bir ne diyelim zırhlı aracın önemini daha da öne çıkardı. Çok büyük bir talep var. Ben inanıyorum ki özellikle yerli güç grubuna geçtiğimiz zaman fırtınada biz büyük bir ihracat hamlesi yapabileceğiz.
Peki bununla ilgili olarak bir tarih hedefiniz var mı yerli güç grubu için? Çünkü Körfez'den de çok büyük bir ilgi olduğunu biliyoruz fırtına obüsüne yönelik.
Doğru. Evet, Bir hedefimiz var. Ama müsaade ederseniz bunu da yaptık diye karşınıza çıkalım. Ama şunu söyleyebilirim. Önümüzdeki yıllarda demeyeyim, önümüzdeki yıl diyeyim istiyorsanız, yaptık diye karşınıza çıkacağız bunda da.
Aslında BMC geçtiğimiz yıl için konuşmak gerekirse ihracat alanında, kara araçları alanında bir sektör birincisi olmuştu. Türk savunma sanayi alanında.
Doğru.
Taktik tekerlekli zırhlı araçlarınız özellikle çok ilgi çekiyor. Orada işte Vuran var, Kirpi var, Altu var testlerde.
Doğru. Doğru.
Orayı nasıl değerlendirmek istersiniz? Özellikle Altu da çok dikkat çekiyor.
Evet. Hakikaten taktik tekerlekli araçlarda BMC'nin ciddi bir başarısı var diyeyim müsaade istiyorsanız. Ve bu da dünya çapında bir başarı. Araçlarımız fiyat kalite bileşkesinde gerçekten dünyanın devleriyle birebir başa çıkabilen ve birçok noktada da önlerinin önüne geçebilen araçlar. Bunu çok net bir şekilde görüyorum ve güzelliği şurada. Şimdi bizim Türkçe'de bir söz vardır. Yavrusu kuzguna hoş gelir diye. Şimdi tabii ki bizim araçlarımız bize çok hoş geliyor. Ama bizim araçlarımızın güzelliğini dışarıdan gelen heyetlerden duymak apayrı bir şey. Şunu gördüm ben mesela daha evvel, mesela evvelki sene heyetler geldiği zaman onlara biz araç anlatırdık. Şimdi hiçbir yabancı heyete ben araç anlatmıyorum artık. Anlatmaya kalkıyorum, biliyoruz diyor. Ondan sonra hemen doğrudan doğruya kendi konularına geçiyor. İki tane aracımız şu anda öne çıkmaya başladı. Ki yeni piyasaya vereceğimiz araçlar. Bir tanesi biraz evvel sizin gibi bahsettiğiniz Tulga aracımız. Yani zırhlı SUV aracımız. Özellikle Afrika ülkelerinden ve de Körfez ülkelerinden büyük bir ilgi var bu araca. İkincisi de yenilediğimiz Amazon aracımız. Amazon aracını baştan aşağı yeniledik biz biliyorsunuz. Çok büyük bir talep geldi. Bu fuarda da bir anlaşma imzaladık Amazon'la alakalı. Yüklü bir siparişin anlaşmasına imza attık.
O zaman bu sene de ihracat anlamında bayağı gözleriniz yükseklerde herhalde.
Efendim iddialıyız diyelim istiyorsanız. İnşallah sonuçlar açıklanınca göreceğiz. Gene biz BMC olarak kara platformları ihracatında liderliği kaptırmamaya niyetliyiz. Türkiye'deki diğer firmalar da son derece başarılı firmalar. Onların da son derece güzel araçları var. Bizim de güzel araçlarımız var. Bu çok tatlı bir yarış. Yani Türkiye'ye fayda getiren güzel bir yarış. Ben diğer kara platformu araçları üreticilerine rakiplerimiz demiyorum. Onlar bizlerin beraber çalıştığı ama tatlı bir rekabet içinde olduğumuz firmalar. İnşallah hep beraber Türkiye'yi daha ileriye taşıyacağız.
Son olarak esasında ihracat tabii ki çok önemli ancak Türkiye'deki güvenlik birimlerinin de çok büyük ihtiyaçları halen devam ediyor.
Doğru.
Özellikle burada Tulga'yı Emniyet Genel Müdürlüğü'nün kamuflajı demeyelim de stickerlarıyla, boyamasıyla gördük, markalamasıyla gördük.
Doğru. Doğru.
İç arzı nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle Tulga'yı yakında Türk güvenlik birimlerinin de envanterinde görebilecek miyiz?
Şimdi şu anda bizim teslimat planımıza göre bu senenin sonundan itibaren Emniyet Genel Müdürlüğü'nün muhtelif birimlerine diyeyim istiyorsanız, çünkü birden fazla birimi var. Tulga aracımızı teslim etmeye başlayacağız. Dolayısıyla hem ilgili arkadaşlarımız hem de halkımız çok kısa sonra, sene sonra 2024'ün başından itibaren diyelim istiyorsanız, Tulga aracını değişik emniyet birimlerinin kullanımında yollarda görmeye başlayacaklar. Ve ben de kullanıcıların çok mutlu olacağına inanıyorum. Çünkü bu Tulga aracının gelişimi tamamen Emniyet Genel Müdürlüğü'nün ilgili birimlerinin talepleri, isterleri doğrultusunda SSB'nin çok sıkı gözetiminde gerçekleşti. Çok yorulduk, açık söylüyorum. Ama çok da güzel bir ürün ortaya çıktı. İnşallah bu ürünümüz de diğer ürünlerimiz gibi bizim göğsümüzü kabartacak, başımızı dik tutacak bir ürün olacak.
Murat Bey, bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Savunma sektörü alanında çok önemli bir boşluğu dolduruyorsunuz. Çünkü bakın bir söz vardır, derler ki müşterisi olmayan mal zayidir. Biz hakikaten çok güzel ürünler yaptığımıza inanıyoruz. Ama bu güzel ürünlerin elbette şu şekilde söyleyeyim istiyorsanız, güvenlik sınırlarını aşmadan ilgililere duyurulması, halkımıza duyurulması ancak sizlerin sayesinde oluyor. Ben de bu yüzden güvenlik sektöründe, savunma sektöründe böylesine önemli boşluğu doldurduğunuzdan dolayı size teşekkür etmek istiyorum ve sizleri tebrik ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sizin bu güzel sözlerin sayesinde aslında bizim işimiz olan medya sektöründen aşkımız da artıyor. Çok sağ olun.
Sağ olun, iyi çalışmalar diliyorum.